Aşkım, sen helal kazanmayı bilir misin? Helal kazanmak nasıl biliyor musun? Bir insanın alın teri terlemesiyle helal kazanılır. Sen zenginsin. Zengin arkadaşlarım var. Zengin sosyetik yerlerinden yersin. Bazı fakir insanlar, ama aşağılamıyorum. Orta derece fakir bilmem ne, lüks lokantalara gidemezler. Çünkü neden biliyor musun? Ekmek kazanmak kolay değil be gülüm. Ekmek kazanmak 30 gün, bir ay, bir yıl, 10 yıl emek verilir, öyle kazanılır. Çocuğuna, ailesine, yuvasına, arkadaşlarına kolay kazanmak diye bir şey yok. Onda sizde var. Kolay kazanmak sizde var. Ama unutmayın şunu. Zor kazanmakla, alın teri terlemekle, helal lokma yemekle gibisi yoktur. Çünkü neden biliyor musun? Allah katında çok güzel bir şeydir. Allah'ımız demiş ki, sen çalış, sen dedin, sen kazan, güçlü kuvvetli olursun, ailene, yuvana helal lokma götürürsün. Yani size şunu söylüyorum. Siz zenginsiniz. Sizin sosyetik yerleriniz var. Siz öyle yetişirsiniz. Ama şunu unutmayın. Helal kazanmak gibisi yoktur. Helal kazanırsınız. Ailenize, yuvanıza, çocuğunuza, aile arkadaşlarınıza, aile dostunuza. Yani sizin helal kazanmak diye bir lüksünüz yok. Siz zenginsiniz. Sizin zenginliğiniz parayla, arabayla, yuvayla, şatafatla gezer. Ama zenginlik bir yere kadar. Bazen fakir olursunuz. O zaman anlarsınız. O zaman aklınıza gelir. O zaman anlarsınız. He bak, ben zenginlik anlatmak için şey yapmıyorum. Fakirlik, orta derece bilmem ne için anlatmak için şey yapmıyorum. Siz nasıl kazanırsınız kazanın, benim şeyime değil. Ama helal kazanmak gibisi yoktur. Allah'ın katında çok güzeldir helal kazanmak. Yarın ölürsünüz. Hesap vermek için Allah der. Helal kazandığından hesap verirsiniz. Yani paran varsa mutlusun, huzurlusun. Öyle zannedersin ama öyle değil bu işler. Allah katında hesap verirsin.
Her kuruşun, her miktarın hesabını verirsin. Ama sizin helal kazandığınız gibi zannedersiniz ama Allah katında hesap verirsiniz. Ama verir misiniz, veremez misiniz? Orasını öbür dünyada siz anlatırsınız. Ailenize, yuvanıza, çocuğunuza, arkadaşlarınıza her kuruşun, her lokmanın, her yemeğin, her ekmeğin helal kazandığını, kazanmadığını Allah katında öbür dünyada sorar size Allah'ımız. Ama gel gelelim siz ne cevap verirsiniz, ne cevap vermezsiniz. Onu benim umurumda değil. Size anlatıyorum, siz de dinlersiniz. Başka bir şey değil. Helal kazanmak gibisi yoktur. Sevda denizi gibi denizde.